Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bu haftaki yeni ücretsiz oyunu The Textorcist oynayacağız arkadaşlar. The Textorcist, The Story of Ray Bibbia isimli oyun. Çok enteresan bir oyun. Ben daha önce bu, bu tarzda bir oyun oynamamıştım arkadaşlar. İsminden de anlaşılacağı gibi. Bu arada şuradan continue diyeyim. Ben ilk bölümü oynamıştım. Ee, şimdi tekrardan oynayacağız ama aynı bölümü seçeceğim. Tekrardan oynayacağız. Ee, karakterimiz bu. Bir şeytan çıkarıcıyız. Ee, Exorcist'ten geliyor ismi. Textorcist. Text isminden de anlayacağınız gibi birazcık yazı yazmaya dayalı bir oyun. Enteresan bir oyun. Ee, her şey klavyeden yazı yazarak yapılıyor. Mesela örnek veriyorum sizlere. Bu arada Epic Games'in linkini de aşağıya açıklama kısmının üstüne bırakıyorum. Oradan e, linke tıklayarak Textorcist'e normalde yirmi beş lira, bir hafta boyunca ücretsiz. Bugün ayın on ikisi, on dokuzu saat on dokuz sıfır sıfıra kadar ücretsiz olacak. Aşağıdaki linkten Epic Games'e girip sizler de ücretsiz olarak sahip olabilirsiniz. Mesela Journal. Bakın Journal yazarak bütün harflere basarak yapabiliyoruz. Şimdi ilk görevimiz şuydu. Ben size göstereyim. İlk bölümümüz şuradan başlıyor. Buradan leave yazıyoruz. Terk et, çık yazarak. İlk bölümümüz Appia Street'te geçmişti. Appia Street'i seçelim. Ee, lokasyonu confirmledik. Repeat story. Evet, ben daha önce oynadım. Sizler için bir kez daha oynayacağız. Sizlere bir kez daha gösteriyor olacağım bu bölümü. Appia Street, Appia sokağına gidiyoruz. Bir telefon geldi. Dediler ki, o müzik falan. Bir telefon geldi, dediler ki burada e, içine şeytan kaçmış biri var. E, gelip yardımcı olabilir misin? Eğer adres doğruysa burasıdır diyor. Konuşmaları geçiyorum. Konuşmalar birazcık gereksiz olacak. Geldim, knock, kapıyı çalıyoruz. Knock yazarak kapıyı çaldık. Şimdi bir yandan ok tuşlarıyla, klavyedeki ok tuşlarıyla hareket edeceğiz. Bir yandan da sol elimle, yani ben sol elimle yazı yazarak e, hareketleri yapmaya çalışacağım. İşte Exorcist olarak ben geldim. Evet. Şimdi burada sıkıntı ne? iki saattir içeride sıkıntı durumlar varmış. Hızlıca geçiyorum. Ben size anlatacağım durumu zaten. Beni yönlendiriyor içerideki odaya doğru. Kusuyormuş falan sürekli. Muhtemelen birinin içine şeytan kaçmış. Ee, onu kurtaracağız. Tamam, yalnız müzikle ilgili... Aman ne oluyoruz ya? Neyse böyle olsun. Hadi. Müzikle oynayalım, daha iyi. Zevkli olur. Şimdi geldik. İlk görevimiz bu arkadaşlar. Bakın size göstereceğim. Oyunun nasıl oynandığını da göreceksiniz. Sağ elimle ok tuşlarıyla kendimi yönlendirirken sol elimle yazı yazmaya gayret edeceğim. Aa, bir şeytan çıkarıcı diye beni karşıladı. Geçiyorum. Ee, muhtemelen. Evet bakın. Saldırıyor. Ben gördüğünüz gibi şu anda ok tuşlarıyla, klavyedeki ok tuşlarıyla bu saldırılarından, attığı topçuklardan kaçabiliyorum bu şekilde. Aynı zamanda sol elimle de ya da böyle durduk Saint yazıyoruz. Elimizdeki dua kitabından dua okuyarak, e, aynı zamanda da yazarak tabii ki şeyi çıkarmaya çalışıyoruz içinden. Michael.
Yanlış yazarsak e, L'ye basamamışım. Michael. Bir an, yani çok eğlenceli bir oyun. Beynimizi çift taraflı çalıştırmaya yönelik. Ark. Yanlış yazarsanız başa dönüyor gördüğünüz gibi. Archangel. Ve saldırdık. İlk saldırımızı dua okuyarak kitabımıza yaptık. Defend. Koru bizleri. In our. Savaşımızda bizleri koru. Aman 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 aman. Battle. Battle. Evet. Against. Kime karşı? Aman kaçtık. E, yazamadım. Yazamadım. Ah, saldırıyor. E, E, G. Bu arada arkadaşlar kolay gözüktüğüne bakmayın. Kolay değil. Sizler de bence oynayın. Herkesin deneyimlemesi gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum ben. The Darkness yazdım. Saldırdım bir daha. Güzel. Henüz bana vuramadı galiba. Against Powers. Powers yazdım. V and yazabildim mi? And ah the spirits, ruhlar. Hadi be, spirits. İşte beni vurduğu zaman soru işareti oldu. Orada S harfi vardı. Onu biliyorum. Aa, spirits'ten. Kitabım düştü. Kitabım düşerse hemen kitabımı geri almam lazım. Ki yazı yazmaya bir devam edebileyim. Off. Of evil. Şeytan. Yazacağım, bir dakika yazacağım. Evil. In ah the high places. Places, places, bekleyin. Yerler. Yerler. Yazacağım, yazacağım. Places yazdım. Saldırdım. Vallahi güzel. Bitti mi? Bitmedi. For. Devam ediyoruz. For the powers. Kustu. Granted. Okudum. Granted. Yazdım. Vallahi yazdım. Granted us mı? Off mu? Değil. Granted in mi? In in. In'dir büyük ihtimalle. In. Hayır değil. Ne peki? To to. Gördüm to. Yalnız çok feci saldırdı ya. Of. Kitabım düştü. Kitabımı al. To me. Sonra I. Ben. Banish. You. Monster. Yaz. Hadi be, kustu. From diyeceğiz. From. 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 From ne? From ne? From'dan sonra ne? Ya. Aa, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. From'dan sonra ne demem lazım? This. This evil mı? Vessel. Vessel. Amen. Bitiyor. Amen dersek bitecek galiba. Ama kitabım düştü. Amin diyeceğiz. Al şunu. Amen. İşte bu. Gördüğünüz gibi elimizdeki dua kitabından dua okuyarak e, şeytan çıkarma operasyonundayız ve başarıyla gerçekleştirdik. Ben ilk oyunda zorlanmıştım bu arada. Bunda daha iyiydim. Bunda daha iyiydim. Bayağı cümleler başa falan gitti bende. Kelimeler meler. Baştan baştan oynadım yani.
Neyse, elimin alışması iyi olmuş. Sizlere daha güzel gösterebildim. Aman tanrım, e, her yere kustu falan, geçiyoruz buraları. Sonuç olarak şeytanı çıkarttık ve burayı bitirdik o zaman. Buradan çıkalım bence. Çok eğlenceli bir oyun. Yani beyninizi çift yönlü çalışmanızı sağlıyor. Geliştirici bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sağ elimizde, yani ben sağ elimle oklarla kendimi yönlendirirken sol elimde bir yandan yazı yazıyorum. Bazen iki elle yazı yazıp tekrardan koşmaya başlıyorum gibi bir durum var. Type name. B M D yapalım. Bomada. Next. Next. Tamam. Şimdi burası da bizim evimiz arkadaşlar. İlk görevi bitirdik. Ben burada bırakmıştım. Buraya geri geldik şu anda. Geliyoruz buradan journal'ımıza bakıyoruz. Journal'da diyor ki mesela ilk olarak Appia Street'e gitmiştik. Onu kırmızı yazmış gördüğünüz gibi. Şimdi still no sleep for old Ray, bed is occupied bilmem ne. Night, I found a matchbook. Bir tane matchbook buldum yerde. O kız tarafından düşürülmüş olmalı diyor. It says, diyor ki Titus Twister on the back. I should look it up on my old computer. Eski bilgisayarımda Titus Twister diye araştırmam lazım diyor. Eski bilgisayarım nerede benim? Bu. Burada Titus Twister diye araştıracağız. Ben mi yazacağım? Geçiyorum, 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 geçiyorum. Bir ipucu bulabilir miyim? Titus Twister mıydı? Titus alt çizgi olsun. Yer aratırken öyleydi. Titus Twister yazınca çıkmadı. Nasıl aratacağım? Direkt yazsak Titus Twister no comment. Ee, ne yapacağım? Hmm, help mail bilmem ne. Mail exit. Hayır hayır exit değil. Gir bir daha bakayım. Bu ne? Ha, Google bu. Tamam. Google Titus Twister diye burada aratacağız. Okey. Titus Twister. Arat bakayım neler çıkıyor. You are a winner. Claim prize now. Bu yalandır o ya. Ama hepsine bakalım tek tek. Bin, bilmem kaç milyonuncu, bir milyonuncu, on milyonuncu, yüz milyonuncu visitors'ın, e, ziyaretçisin, kazandın falan diyor. Yalan haber belli ki. Bu olabilir mi? Enlarge your fate with Titus Pills. <laughs> Yumuşan. Geç, bu da yalan haber. Bunlar hep reklam. Bu ne? Hepsine baktık ama sonuncuda buldum. Thirsty Board bilmem ne. Twister Tits Club. Bu ne abi? Twister Tits. Nereye gidiyoruz? Ostiense Ave. Oraya mı gidiyoruz? Ostiense Ave. Kırmızı yazdığına göre oraya gidiyoruz galiba. Çıkalım bakalım. Ostiense Ave. Oraya mı gidiyoruz? Evet. Buraya ekledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan seçerek seçtik. Ee, gitmek isteyen emin misin? Yes. Eminim diyoruz ve ikinci lokasyonumuza gidiyoruz. Titus Twister isimli görevimizi yerine getireceğiz. Bir kulüpteyiz galiba anladığım kadarıyla. Evet. Burası bir gece kulübü. Titus Twister. Ben neredeyim?
İçeride mi var? Şeytan çıkarma içeride mi? Nerede? İşlem nerede? Oo, aferin. Engelli yerleri açık bırakmışsınız. Fark etmemişsiniz. Bravo. Şimdi. Knock knock. Kapıyı çaldık. Who is there? Kimsin diyor. Konuşmak için şu lanet olası kapıyı açar mısın dedik ve açtı. Gece kulübüne girdik. Ne oluyor ya? Oha, birilerini dövüyoruz içeride. Ouch. Kardeş ne oluyor? Niye daldın onlara ya? Oha, dağıttı herkes. Tek başımıza mı? Pekala, pekala. Hmm. Talk. Sen misin? Birini arıyoruz. Hayır hayır, ben çocuklara uyuşturucu satıyorum diyor. Vay ahlaksız herif ya. E, ne oldu? Öldürdük onu. Bu ne? Aha da burada. E, beni arıyor olabilirsin. Aradığın kişi ben olabilirim. Har har har. You must be in charge of all these rats. Evet, Matthew isimli biri. Bunların lideri. Seni buraya kim getirdi diyor. Ne, ne getirdi seni buraya? Niye buradasın diyor. Enteresan bir savaş olacak galiba bununla. Bu böyle pis işler yapan bir arkadaşımız arkadaşlar. Matthew diye. Arkadaşımız da değil de işte suçlu. Şimdi onunla geçiyorum buraya artık hızlıca. Ee, bir şey yapacağız muhtemelen. Savaşacağız büyük ihtimalle. Peki bu yerdeki kırmızılıklar falan filan pembelikler bunlar bir şey değil. Okey. Hazırım ben. Beni streslendiriyorsun dedi. Har har har. Hadi be hadi ne yapıyorsak yapalım. Witness başlıyorum. Witness tanık. Witness the... Aman bomba bomba atıyor bu. The cross. Hop. Çok uzaklaşınca yazılar kayboluyor. O yüzden çok uzaklaşmayacağız. Of the Lord. Flee. Eee, o güzel kaçtım. Away. Yeah. Hostiles. Hostiles. Birileri mi tutuyormuş bu elinde? Oh. Güzel. Güzel saldırdık. Aman. Tekrar saldırıyor. May. Hadi be vurdu. Al. Kitabı al. May. T H Y. Bu ne ya? Türk Hava Yolları. Mercy. Ah. Mercy. Aman be. Sürekli vuruyor. Nasıl vuruyor ya? O. Oh Lord. Yazamadım. Yazamadım. Kitabım düştü. Lord. Rest upon upon us. Hadi be. Ölüyorum. For we have bizim inancımız var. Hope. İşte bu. Güzel. Bir kere daha vurduk. Benim canım sağda mı bu arada? Sol altta mı? Ha, bir kalbim kalmış ya. Tüh.
The... Ne oldu? Kaçtı. Nereye kaçtı? Bu ne? Bomba. Disarm. Oo, bombayı disarm ettik son anda. Etkisiz hale getirdik yani. Aman aman abi aman. The Lion. Aslan. Abi yine gitti. Hemen. Defuse bu sefer. Güzel. The Lion of the Tribe. Ah be. Ah be. Of Judah. Yazamadım. Judah. The Root. Kök. Root. Aman. Abi arkadaşlar gerçekten zor ya. David. Bomba gelecek. Bomba gelecek. Pacify. Pacify. Yanlış yazarsak patlar. Dikkat. Ne yazıyoruz? Pacify. Yazdım. Oh. David has conquered. Aman. Aman. Hayır. Öldüm ya. İşte gördüğünüz gibi kolay olmadığını söylemiştim. Retry. Tekrardan başlıyoruz. R'ye basarak retry diyoruz. Başladım ben ya. Witness the cross. Aman. Of the ah, Lord. Oynadığım en zor oyunlardan biri. Kolay gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten kolay değil. Deneyin. Deneyin, deneyin. Bu oyunu deneyin. Epic Games'te ücretsiz. Bir hafta boyunca bayağı bir geliştirirsiniz. Hem yazı yazmanız gelişir, hem beyninizi çift yönlü kullanma özelliğiniz gelişir. O yüzden deneyin. Mercy. Ah be. Yedim bir tane. Tamam, aldım kitabı. Sıkıntı yok. O Lord. Rest upon us. For. Ver kitabımı. For. Ah! Kitabım. Kitabımı alamazsam bitiyor. O yüzden kitabımı almam lazım. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Vurduk. Tamam. Güzel. Daha üç tane daha kalbimiz var. Şimdi bombalar gelecek. Bombalara dikkat etmemiz lazım. The geliyor. Bomba geliyor. Disable. Aman hata yapmayalım orada. Hata yaparsak kötü olur. Lion of the... Oh! Ya çok vuruyor ya. Yine gitti. Disarm. Disarm. Sonra ne yazıyorduk? Üçüncüde ne yazıyorduk ya? Tribe of Ju ah yazamadım. Judah. Hadi. Ya nasıl yazdım? Abi yazdım ya. Ah! Bomba geliyor. Bombaya dikkat. Root. Off yazacağız. Ah be abi, ah be. Ne oldu? Bomba mı? Bomba geliyor. Neydi? Pacify. Pacify. Bir tane daha gelecek.
Ezbere gittim olmadı. Ezbere gittim çünkü ya. O, ilkinde Pacify Pacify çıkmıştı. Ezbere gittim olmadı. Başka bir şey çıktı bu sefer. David. Aa! Kitabım ver. Kitabım ver. Kon. Ya. Kaçtı yine. Nereye kaçtı? Disarm. Disarm. Başka? Conquer. Hayır. Conquer. Abi yazamadım. Ah. Conquer'ta takıldık ya. Evet. Bitti mi? Hadi. Amen yok. Aman. Aman. We cast you. Aman. You out. Every unclean. Hadi be. Kitabım ver. Unclean. Spirit. Abi ya. Hadi be. Spirit. Every yazacağız. Aman. Every satanic. Satanic power. Kitabım düştü. And on. Yazamadım mı? Niye yazamadım? Aman aman aman. Of. Gerçekten zor. Oh, bir kere daha vurdum. Hadi bitirelim artık. Cursed. Cursed. Dra. Abi ya. Yapmam lazım, yapmam lazım. Dragon. We. Adjure. Ah. Adjure. You. May. May. Bitiyor, bitiyor. Hadi hadi. Kitabım ver. Kitabım ver. Bomba. Ne? Demiliaterize. Bu ne? Demili... Oha. Kaç yanından. Bunu yap, bunu yap, bunu. Deac... Deactivate. Aa, bir saniye kala. The Lord. Bitiyor galiba. B. Şundan kaçarsak. Kaçamadık. Rivet. You and... And with. Başa mı döndük ya? Niye böyle başa döndük? Ah! Arkadaşlar çok zor ya. Şaka yapmıyorum. Amen. Hadi. Amen dedik, bitmiş olsun.
Valla kolay değildi. Kolay değildi. Kolay olduğunu söylemem. Bir kere öldüm zaten. Diğer kızların nerede olduğunu bulabiliriz. Bilemiyorum. Nerede? Diğer kızlar nerede? Hadi bulalım. Bu ne yapıyormuş? Kızları alıp çalıştırıyor muymuş ya burada? Evet, bitirdik. Fena değildi. İyi oynadığımı söyleyemem çok ama e, bu tarz bir oyun. Yani fena değildi bence. Keyifli geçti. Hey! Who are you? Sen kimsin? Nasıl benim ofisime geldin? Bakalım sen kimsin hakikaten? Hey yaşlı adam. Sakin ol. Ben Magda. Ha, kurtardığın kız ben Magda diyor. Kim kim? Hatırlamadın mı? Ben her yere kusuyordum hani diyor ilk bölümde kurtardığımız. Sen beni kurtardın. yirmi dört saatten daha kısa süre içinde gerçekleşti. Bu nasıl unutursun? Aa, sen değişik, daha farklı gözüküyorsun. Saçımı boyadım diyor. <laughs> Geçelim. Hey, don't touch that. Buna dokunma. Ya ama uzattınız geyiği ama be. Siz buraları isterseniz okursunuz arkadaşlar kendiniz oynarken. Ben şimdi kayıt, kayıt sırasında bunların hepsini okumayayım. Bir fotoğraf varmış. Let me see the photo dedi. Fotoğrafa bakalım. Ha, fotoğrafta sadece Magda yok. Onunla birlikte bir biri daha var diyor. Oo, emin misin? Bence hayalet görüyorsun. Bu bir tesadüf olamaz. Ve ismi... Neymiş ismi? Şimdi onu kurtarmaya gideceğiz büyük ihtimalle arkadaşına. Satan Beasts. Satan Beasts. Tamam. Böyle ipuçları da zaten kırmızı renkte oluyor arkadaşlar. O yüzden konuşmanızı hızlı geçebilirsiniz. Bakın mesela kırmızı. Ee, bir bakalım. Arşive bakmamız lazım bu sefer de. Arşiv nerede? Arşiv burada bir yerde mi? Examine. Examine diyelim. Arşive bakıyoruz. Arşivde Satan Beasts'i araştıracağız. Aynen bulduk bile zaten. Morbid Wars diye bir yazı çıktı. Morbid Wars. Tamam dur, ne oldu? Morbid Wars'u nerede deneyeceğiz? Bilgisayarda mı? Morbid Wars. Hemen Google'a girelim burada. Bu değil. Yanlış oldu. Evet. Neydi? Morbid. Yoksa bir dakika, burada değil mi ya? Dışarıda mı acaba? Burada çıktı mı? Yo, çıkmadı. Nerede aramam lazım dedi. Orayı okumadım. Orayı bir okuyayım. Yoksa Journal'da mı? Bir Journal'a bakalım. Ünlem var üstünde. Evet. Morbid Wars. Nerede aratacağız bakalım. Şurada nerede bir daha bir okuyacağım. E tamam artık. Burada bakmadın ama. <coughs> Morbid Wars'ı yaratacağım burada. Bakayım bir şey olacak mı? Morbid Wars. Evet çıktı. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu. Yine sonuncu. Roma'dalarmış bugün. Hadi bakalım o zaman gidebiliriz. Ne, ne yazdı ne yazdı? Kese bilmem ne. Kese bilmem ne. Bakalım. Leave diyoruz. Ve bir sonraki bölümümüzde Cassia Lane. Buradan da arkadaşlar üçüncü bölüme gidebilirsiniz. Textorcist oynadık. The Textorcist böyle bir oyun. Dediğim gibi bugünden e, on ikisi bugün ayın on dokuzuna kadar önümüzdeki Perşembe günü saat on dokuz sıfır sıfır yani akşam üzeri saat yediye kadar Epic Games ücretsiz. Açıklama kısmının en üstüne linkini bıraktım. Biz her Epic Games oyununun, her ücretsiz Epic Games oyununun kanalda incelemesini, ilk izlenimini, bazen serisini yaptığımız gibi Textorcist'ini de yaptık. Bir ilk izlenim oldu. Seri haline getireceğimi zannetmiyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz, ücretsiz oyunların ilk izlenim videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum bırakmayı ve bu taraftaki butondan kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.